Merhaba arkadaşlar. Niloya benim bugün sürprizim var. O uyumadan önce, ya yatağına geçti aslında. O yüzden sessiz konuşuyorum. Ona bunları göstereceğim. Şimdi bu bir el feneri gibi görünüyor ama içi sürprizli el feneri. Hadi ona gidelim hemen yavaşça. Niloya, Niloya. Efendim, uykum var benim. Ah, uykum var. Karışma bana, ben uyuyorum. Niloya sana sürprizim var. Ne? Ne sürpriz mi? Ne sürprizi söylesene. Bak şimdi sana ne aldım ben biliyor musun? Aa, sen bana bir el feneri mi aldın yoksa? Evet ama bu, bu bildiğin el fenerleri gibi değil. Bak şimdi izle. Nasıl bir şey göstersene. Hemen gösteriyorum, bak bakalım. Aa, karpuz resmi var. Evet, karpuz resmi. Hem de sadece karpuz değil. Aa, başka neler var? Çok merak ettim. Hemen sana gösteriyorum Niloya. Bak şimdi burada da böyle bir sürü şeyleri var. Bunların içinde de böyle bir sürü resimler var. Bunda meyveler var galiba. Meyve, sebze. Aa, armut. Beğendim mi Niloya? Çok sevdim. Hop. <laughs> Çok güzelmiş. Evet Niloya bakalım başka neler varmış. Aa, üzüm. Ben üzüm çok severim. Evet, ben de çok severim Niloya. Baksana netliğine. Hop, şöyle büyütüyoruz, büyütüyoruz. Çok güzel. Evet, gerçekten çok güzel. Aa, ne kadar güzel. Ben bunu çok sevdim. Evet Niloya, hemen sana şöyle göstermek istedim. Aa, muz. Evet, muz var Niloya. Ya bu çok güzelmiş. Sen daha önceden niye getirmedin bana? Ne bileyim Niloya, daha yeni gördüm senin için. Sana sürpriz yapmak istedim. Bak şimdi içinde neler varmış başka. Hmm, şöyle bir erik var. Limon var. Başka hmm, şöyle bir bakalım. Hop, karpuz. Armut, hemen başa döndük. Hemen şuradan alalım, bir çıkartalım. Bakalım başka neler varmış. Şunu takalım. Bunda ne var görelim. Aa arkadaşlar, zebra bakın. Çok tatlı. Evet bakalım. Hmm, hipopotam mı bu? Galiba onun gibi bir şey. Aa, maymun. <laughs> Çok güzel. Hemen şuna dönelim. Aa, fil arkadaşlar, kocaman bir fil. Aa, aslan çok güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim. Gerçekten çok güzel Niloya. Bakın zürafa, hem de upuzun. Hemen. Aa, bir tane daha zebra. Başa döndük galiba. Başka pembeyi taktık. Turuncuyu taktık. Moru takalım. Şimdi bakalım morda ne varmış. Hmm, net değil. Aa, bakayım nasıl oluyor. Oo, dinozor arkadaşlar. Wow.
Bu ne? Bunlar dinozor türleri sanki arkadaşlar. Ama isimlerini bilmiyorum. Daha araştırmadım çünkü. Hmm, tamam, bunu da geçelim. Son olarak sarı kaldı. Hemen sarıyı da takalım. Bakalım onda neler var. Şöyle. Aa, çok tatlı. Arkadaşlar şunun şekerliğine bakın. Bence çok güzel. Evet. Bakalım başka neler varmış. Aa, çok şeker. Evet, kuş papağan. Ya maymunun sevimliliğine bakın arkadaşlar. Bu çok güzel. Ben bu oyuncağı çok sevdim. Hep beraber sürekli oynarız. Tatlı bir zürafa. Fil. <laughs> Çok güzel. Zebra ve başa döndük. Aa yok, başa dönmemişiz. Aslana bakın. Hop. Kaplan. Ve hipopotam. Tekrar bir papağan. Arkadaşlar ben